Merhaba değerli Bursa Muhalif izleyicileri. Bugün 13 Nisan Salı, günün önemli gelişmeleriyle karşınızda olacağız. Günlük haberine geçiyoruz. Eğitim emekçileri, bütün eğitim çalışanlarının aşılanmasını istiyor. Rehber öğretmenlerin, 8. ve 12. sınıf branş öğretmenlerinin ve okul idarecilerinin aşılanma sürecinin dışında kalması üzerine Eğitim Sen Bursa Şube Başkanı Derviş Erdem ve Eğitim İş Bursa Şube Başkanı Yeliz Toy, Bursa Muhalif'e değerlendirmelerde bulundu. Erdem ve Toy, bütün eğitim bileşenlerinin topyekün aşılanmasını istedi. Sıradaki önemli gelişmemize geçiyoruz. Fahrettin Koca dün vakaların artmasının 84 milyonun sorumluluğu olduğunu söyledi. Sosyal medya Fahrettin Koca ile aynı fikirde değildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın vakaların artmasının sebebi hepimiziz, 84 milyon açıklaması tepki çekti. Sosyal medyada pek çok kullanıcı sorumlusu biz değiliz etiketleriyle tepkilerini dile getirdi. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Türkiye'de pek çok meslek grubu daha aşılanmamışken Türkiye Libya'ya tam 150 bin doz aşı gönderecek. Libya ile 5 anlaşma imzalandığını duyuran Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Libya Milli Birlik Hükümeti Başbakanı Abdülhamit Dibeybe ile birlikte yaptığı ortak basın toplantısında Libya'ya yarın itibariyle 150 bin doz Kovid-19 aşısı gönderileceğini açıkladı. Pandeminin başladığı günden bu zamana kadar en acı reçeteyle karşılaşanlar müzisyenler olmuştu. Sol Parti Bursa İl Örgütü Cuma günü müzisyenlerle dayanışma amacıyla online konser düzenleyecek. Uzun süredir açlığa ve yoksulluğa mahkum edilen müzisyenlerle dayanışma amacıyla Sol Parti Bursa İl Örgütü dayanışma konseri düzenliyor. 16 Nisan Cuma günü saat 6.30'da Sol Parti Bursa İl Örgütü'nün sosyal medya hesaplarından yayınlanacak olan konsere katılmak için 0536 667 20 99 numaralı telefonla iletişime geçilebilecek. Doktor Fevzi Yavuz Yılmaz kalp hastalıklarının engellenebileceğini söyledi. Kalp ve damar hastalıklarının tüm dünyada en önde gelen ölüm nedeni olduğunu belirten Bursa İl Sağlık Müdürü Doktor Fevzi Yavuz Yılmaz, başlıca risk faktörlerinin bilinip önceden kontrol altına alınması ile kalp ve damar hastalıklarına bağlı ölümlerin %80'inin önlenebileceğini söyledi. Bursa Valiliği fırtına uyarısında bulundu. Bursa Valiliğinden yapılan açıklama şöyle. Eskişehir Bölge Tahmin ve Erken Uyarı Merkezi'nce yapılan son değerlendirmelere göre ilimiz genelinde güney ve güneybatı yönlerinden fırtına ve yer yer kuvvetli fırtına beklendiğinden çatı uçması, ağaç veya direklerin devrilmesi ve ulaşımda aksamalar gibi oluşması muhtemel risklere karşı tedbirli ve dikkatli olunması gerekmektedir. Günün son önemli gelişmesiyle karşınızdayız. Bursa'da 2000 yıllık tarihi eserler ele geçirildi. Bursa'da 2000 yıllık altın işlemeli ve el yazmaları, Tevrat ve çok sayıda tarihi eser ele geçirildi. Piyasa değeri 3 milyon olduğu ifade edilen malzemeler Bursa Müze Müdürlüğü'ne teslim edildi.
Günün önemli gelişmeleriyle karşınızdaydık. Daha fazla habere bursamuhalif.com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki gün özetinde görüşmek üzere, hoşça kalın.